Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. <laughs> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar inanılmaz bir şey yapacağım. Dur. Şöyle tutayım. Kardeşime kışkırtma. Şu an kardeşimin kışkırtma olduğundan haberi yok ama gerçekten yani kışkırtmanın yani böyle nasıl diyeyim ki kötü bir laf olduğunu anlayabiliyor. Bak arkadaşlar, şimdi e, saat ben altı buçukta okuldan çıktım galiba, ben bilmiyorum saati. Altı buçukta okuldan çıktım, ödevlerimi yaptım. Şimdi de bir saat yedi sekize kadar bakayım saat kaç? Saat şu an sekiz elli sekiz elli beşmiş arkadaşlar, baktım. Yani bir saattir burada oynuyoruz. Burayı, buranın A'dan Z'ye kadar burayı sevdik. Ellerinden öptük buranın. Şöyle göstereyim size. Tam tamına bir buçuk saattir buranın yani anadan babadan bir farkı, bir dakika. Şurayı sileyim de. Anadan babadan bir farkı kalmadı yani. Belledik, bildiğim belledik. Anasını babasını elledik yani. Şimdi hadi başlayalım kışkırtmamıza. Bak adam ol Orhan Kemal. Şşş. Bana bak lan. İndir lan elini. Oğlum bak adam ol ha. Ne dışarı niye bakıyorsun? Bana bak bana. Bana bak, döverim bak seni ha. İndir lan elini kolunu. Eh eh eh, ananı ısırma. Git. Döverim bak seni Orhan Kemal. Hayır, döverim seni. Bak adam ol ha. Adam ol ha. Ananı. Elimi cimcikliyor ya. Döverim seni bak. Hayır, döverim ben seni. Eh gel gel gel. Çak çak bir kere. Çak çak çak. Oğlum bak döverim ha seni. Döverim bak seni çocuk. Oy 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 oy. Ananı elimi ısırıyor. <laughs> Elimi ısırıyor çok fena. Döverim seni bak. Vay, geliyor geliyor. <laughs> Lan git. Döverim bak seni Orhan Kemal. Coşmuş da adam olmuş. Coşmuş da adam olmuş. <laughs> Gülme lan. Döverim bak seni lan. Anam <laughs> yere düştü.
<laughs> Ortalığın yani A'dan Z'ye kadar sevdik. Gitme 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 gitme. Ya gitme. Lan gitme salak. Nereye gidiyorsun? Git gelme bir daha, tamam mı? Git. Git gelme bir daha git. Ama sen gidiyorsun. Ne? Orada ne var? Anam. Saçım mı dikilmiş lan? Hı. Gel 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 gel. Tut elimi. Bay bay. Hadi sevdir git. Dur ben şuraya geçeyim. Efendim. Lan bu gelmiyor lan. Dur ben bir gidip bakacağım.
Like a Hellcat.